için de unutacak. Üveysel Karani Hazretlerinin yanına bir adam geliyor. Bana diyor bir nasihat verir misin diyor. Senden bir nasihat bende hatıra kalsın diyor. Üveysel Karani Hazretleri diyor ki sen Allah'ı bilir misin diyor. E bilirim ya, İnsan Rabbini bilmez mi? Tabii ki bilirim diyor. Öyleyse diyor başkalarını bilmesen de olur. Allah'ı biliyorsun, sana yeter. Yahu diyor bu çok az bir nasihat oldu. Bir nasihat daha eder misin? Bu sefer diyor ki peki Allah seni bilir mi? E tabii ya, Allah kulunu bilmez mi? Allah da kulunu bilir. Öyleyse diyor başkaları seni bilmese de olur. Allah seni biliyor ya, başkaları seni bilmese de olur. Yani yaptığın işi Allah rızası için yap, başkaları bilmese de olur. İşte Rabbimiz bu amelin karşılığını kat kat veriyor. Lehum ecruhum inde rabbihim. Onların ücretleri, mükafatları Allah katındadır. Ve la khafun aleyhim ve la hum yahzanun. Onlara ne bir korku vardır ne de bir hüzün, bir endişe vardır. Yani yaptığı hayrı Allah için yapanlara bir korku yok. Yani mallarınız azalacak diye korkmayın diyor. Mallarınız azalmayacak. Bundan dolayı korkmayın diyor. Sonra öldüğü günde korkma. Neden? Çünkü sen öyle şeyler göreceksin, gözünün önünde perdeler kaldırılacak. Sen tam korkmaya başlarken melekler gelecek, teselli edecek. Korkma diyecek, korkmana gerek yok. Çünkü sen canını da malını da Allah yoluna harcamış birisin diyecek. Onlara hüzün de yok. Şimdi insan dünyada biriktirdiği şeylerden ayrıldığı zaman, dünyadan ayrılırken hüzünlenir insan, üzülür. Neden? Çünkü yıllarca biriktirdiği şeylerden ayrılıyor. Ailesinden ayrılıyor, sevdiklerinden ayrılıyor. Biriktirdiği paradan, yaptığı evden, arsadan, tarladan, bahçesinden ayrılıyor. İnsanın içine bir hüzün girer. Ya 40 sene, 50 sene, 60 sene çalıştık, biriktirdik ama bütün bunları bırakıp gideceğiz. Bu hüzün olurken Allahu Teala ona cennetteki makamını gösterir. Şimdi geride bıraktığı ailesine üzülüyor ama önde kendisini karşılayan ailesini görür. Babasını, dedesini, ecdadını görür. Eğer güzel bir hayatı, İslami bir hayatı yaşadıysa o ölürken dünyadan böyle ayrılır. O zaman artık endişelenmeye, hüzünlenmeye gerek kalmaz. Sonra geride bıraktığı mala karşılık cennette onun için hazırlanan malı görür, yine hüznü gider, üzüntüsü gider. Ya der ki dünyada yıllarca çalışmışız, biriktirmişiz ama şu azıcık ahiret için önden gönderdiğimiz şeylerin karşılığı, mükafatı cennette ne kadar daha fazlaymış. Bu sefer cenneti gördüğü zaman geride bıraktığı şeyler için de artık hüzünlenmez, üzülmez.
Allahu Teala o kulları için bunu diyor. Onlar için ne bir korku var, ne de bir endişe, ne de bir hüzün vardır diyor. Ama insan dünyada Allah'tan korkarsa ahirette Allahu Teala korktuklarından emin kılacak. Şimdi insan korkak bir varlık. Biz korkuyoruz. Öyle şeyler göreceğiz ki korkacağız. Ölüm bize geldiği zaman, gözümüzün önünde perdeler kaldırıldığı zaman, melekleri gördüğümüz zaman, o kabir hayatını, cennet cehennem gördüğümüz zaman hep kalbimize bir korku girecek. Ama Allah'ın melekleri Allah'tan dünyada korkanları gelip teselli edecek. Sen korkma diyecek. Sana bir korku yok. Allah'tan korkmayanlar korksun. Dünyadayken Allah'tan korkmayanlar korksun. Sana korku yok. Hakikaten yani insan garip bir şey. Ya bir fareden korkuyor. Çöpün yanından geçerken çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyor. Ama Allah'tan korkmuyor. Allah'ın azabından korkmuyor. Cehennemden korkmuyor. Oruç tutmamanın cezasından korkmuyor. Zekatını vermemenin cezasından korkmuyor. Namazı kılmamanın cezasından korkmuyor. İnsan garip bir varlık. Ama dünyada korkanı Allahu Teala ahirette korktuklarından emin kılacak. O korkmayanlar korkacak. Ahireti için endişelenmeyen, hüzünlenmeyen endişelenecek. Rabbim bizleri